Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Yusuf yani Quarter. Zaten beni biliyorsunuz moruk. Bugün ne yapıyoruz Ahmet?
Bugün kendi ellerimizle yaptığımız ama öyle olan bir texture pack inceleyeceğiz. Konuşamadım.
Evet arkadaşlar, bugün Ahmet'in yaptığı bir texture pack var. Onu inceleyeceğiz bugün.
Bak, Ahmet'in yaptığı değil.
Bakalım nasıl yap.
Ahmet ve arkadaşının yaptığı pek.
Ha işte. Yani bugün bakalım <laughs> güzel bir çalışma var dedi Ahmet bana, dedi böyle böyle yaptık dedi arkadaşlar, hani bir görmen lazım şunu dedi, bir videoyu alman lazım, insanlar da görsün dedi. Hani kullanırlar belki ileride dedi, veririz linkini falan. Doğru mu ama?
Harbiden moruk.
Aynen. O zaman arkadaşlar hemen texture pack'e takalım moruk. Kaynak paketleri bakın. İsmi bile mükemmel. 31 çeken pack. Yok böyle bir şey ya.
Harbiden birader.
<laughs> Kalite abi, kalitenin babası yani.
Kalite %100.
Evet, bitti dedik. Burası biraz böyle çakma olmuş olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakın arkaya şöyle bir şey koymuşlar. Evet, emmiş ve arkadaş neydi ama?
Arkadaşları.
<laughs> Arkadaşları Karabük Üniversitesi. Bu ne ama Testificate?
Aga Minecraft'ın kendisinde var.
He.
Onu da değiştirebiliyorduk da ellemedik.
He. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde girişi gayet iyi. Karabük Üniversitesi yazıyor şurada <laughs> gördüğünüz gibi. Emmiş bizim dayı oğlu. <laughs> Şimdi o zaman bir girelim birader. Bunlar 1.12.2 ama. Ya biz bir yeni dünya açalım arkadaşlar ya.
Harbiden moruk.
Şöyle Texture emmiş yapalım ismini de. Yaratıcı tamam. Başla gitsin. Arkadaşlar açılıyor şimdi. Anladım. <laughs> Oğlum bunu nasıl yaptınız? Allah için. <laughs> Arkadaşlar adamlar artının üstüne nah koymuş moruk ya. Yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar bunu yani bu emeğe karşılık bir abone olup like atarsanız iyi olur. Zeirox'un kanalını da koyacağım, ona da abone olun. Adam texture pack yapmış bildiğin moruk.
Harbiden birader.
Vallahi <laughs> çok, çok iyi detay. Şimdi ama bu ne oğlum?
Meşe kapı.
Arkadaşlar kapıyı Among Us yapmışlar. Bakın şöyle. Lan!
<laughs>
Bu silah mı bu?
Bilmem ki oğlum.
Bu kim oğlum?
Bilmem. <laughs> Bulduk koyduk birader.
<laughs> Aga telif yemeyelim bak.
Yok yok.
Açılıyor lan kapı. <laughs> Biraz kapı. Ne yazıyor burada ya? Aa, söven bir şey yazıyor ama. Ha. Okumuyor. <laughs> Çok değişik bir kapı yapmış herifler ya. Moruk yok böyle bir şey ya. Başka ne yaptınız?
Aşağılara in moruk. Bak tüm eşyalar var. Sağ üstte. Heh.
Tamam.
Oradan aşağı in moruk.
Başka ne yaptınız moruk? Merak ediyorum arkadaşlar ya.
Aşağılarda var birader.
Oo. Bak bak bak. Azerbaycan'da blok yapmış adamlar ya. Evet, Azerbaycan'dan izleyenler varsa onlara da bir selam olsun. Gördüğünüz gibi yani adam sizin için bir blok oluşturmuş, görüyorsunuz.
Harbiden birader.
Abi yok böyle bir şey ya. Çok iyi. Devam edelim arkadaşlar. Siz yani bir kanala abone olup like atmadığınız izleyen varsa hemen bir abone olsun, like atsın. Şimdi başka ne var? Oğlum altın bloğunu lucky block mu yaptınız?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar altın bloğunu gördüğünüz gibi lucky block'a çevirmişler, şans bloğuna. Gördüğünüz gibi. Yani modsuz şans bloğu var adamda. <laughs> Gayet güzel. Güzel çalışma, aferin. <clears throat> Bu da Lucky Block'un şeyi işte. Bunu da alalım, koyarız.
Zümrüt bloğu var moruk gördüysen. Redstone'un yanında.
Evet. Aa, oğlum zümrüt bloğu bu ne lan böyle? Bu ne? Elmas bloğu. Bir de şunu alalım. Bunların isimlerini değiştirebiliyor muydunuz?
Ne?
Blokların ismini.
Evet ama onu şey yapmadık, ellemedik yine.
Ha. Anladım birader. <laughs> Lan! Allah satayım, bunu fark etmedim yani. <laughs> Oğlum çok iyi lan, neyse dur onlara da bakacağız şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da Lucky Block'un basınç şeyi işte, press neydi ama bunun ismi ya?
Basınç plakası.
Basınç plakası. Burada zümrüt bloğu var moruk. Bunu <laughs> hangi renk bu, mavi mi mor mu? Anasını satayım.
Morumsu.
Evet, zümrüt bloğunu mora çevirmiş adamlar, yok öyle bir şey. Elmas bloğunu neye çevirdiniz oğlum, bu ne?
YouTube Play Button kardeşim.
<laughs> Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın gördüğünüz gibi. Yani görüyorsunuz. Bu ne moruk?
O da demir bloğu birader.
Hayır, bu üstündeki şey mi?
O bir tane adam. Bak bloğunu koy, tam hali var orada.
Harbi mi?
Aynen.
iOS. iOS bu ne oğlum? Emoji şeyi var burada. Böyle değişik bir blok arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapmış elemanlar.
Aynen.
Burayı bir temizleyelim. Biz aşağıdan devam edelim bakayım başka bir şeyler var mı diye.
Aşağı in yavaş yavaş.
İnelim biraz aşağı arkadaşlar şöyle. Evet, iniyoruz. Oo, ay.
Dur
<laughs> Sen ne dedin?
İşte dur dedim.
Ya bunu...
Çünkü aynen onun için.
Tamam. Arkadaşlar adamlar mega kutu yapmışlar. Mega kutu bloğu. Görüyorsunuz Brawl Stars mega kutu bloğu yapmış herifler ya. Yok böyle bir texture pack birader ya.
Yok tabi oğlum.
<laughs> Bir de açabiliyoruz arkadaşlar, bu mega kutuyu açıyoruz. Abi çok iyi yapmışlar vallahi, helal olsun. Helal olsun. Dayı oğlu.
Biliyoruz biz.
Adamlar biliyorlar, bu spor yapıyorlar arkadaşlar yani. O yüzden bir abone olup like atarsanız, dur lan ne yaptık. Abone olup like atarsanız yani güzel olur.
Harbiden birader.
Aynen. <laughs> Şimdi devam edelim birader. Oha lan lan yatağa ne yaptınız?
Aga yeter göstermesem bir üstünde bir işaret var da.
Aga bu ne işareti?
Aga o şey işareti. Hitler'in.
<laughs> Harbi mi?
Aga ondan şey telif yer bir direkt.
Harbi mi?
Harbi.
Koymayalım bunu.
Aynen onu koymayalım birader.
<laughs> Niye koydunuz ki oğlum böyle bir şey?
Troll olsun diye. Aga sonuçta bok var görmedim mi?
O. <laughs> Bu ne oğlum? Bak burada da başka ne var?
Yok şu an bir şeyler. Ha.
Bu ne? <laughs> Bunlar Minecraft'ın şeyleri mi?
Aynen birader.
He. Okey, bunu da aldık. Başka ne var? Aha. Bunu değiştirmişler. Güzel. Oo. <laughs> Ulan ne adamlar ya arkadaşlar, görüyorsunuz böyle bir şey. Bunlar var mıydı lan? Bunlar varmış.
Aşağıda kafalar var moruk.
<laughs> Bu ne ama, bunları da mı değiştirdiniz?
Evet.
Eyvah. Bunları da alalım. Ejderha kafası mı Ya sorun bir saniye.
Bekle moruk, bekle.
Evet arkadaşlar, ufak bir şey oldu. Hemen geldik geri abi. Oo, daha neler var moruk buralarda ya. Şimdi bunu aldık, bunu da alalım.
Aga Herobrine kafasını görmedim.
<laughs> Aa, ben bunu Minecraft şeyi sandım lan. Evet, şimdi buraya doldurduk. Bunları bir deneyelim arkadaşlar, şu şekilde koyalım. Şöyle biraz açık yere gidelim. <laughs> Arkadaşlar boktan çalı yapmış adamlar gördüğünüz gibi. Çalıyı boka döndürmüşler.
Harbiden.
<laughs> Kıyak güzel. Bu ne oğlum?
Aga o yere konulmuyor. O konsa bile şey zaten. Yere konulmuş hali farklı.
Harbi mi?
Aynen.
Ha, yere konulmuş halinde bir şey yok he.
O, aynen. Ve göstermedik moruk.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey nedir yumurtasını bu lavuk kim bilmiyorum ama. Şimdi çalışma masasını gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu Adventure Time'daki şey değil mi lan?
İşte o.
Neydi onun ismi anasını satayım?
Jack miydi bir şeydi ama moruk.
Bir şey, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde yapmışlar. Bu ne? Oo, bunu değiştirmişler. <laughs> Zırh askısı. Bir de şöyle bunu da üstüne koyabilsek keşke ama var ya.
Harbiden birader.
Gayet iyi olmuş. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Kafalar gözüküyor mu koyunca?
Evet.
Oo, dur. Onları şöyle şuraya. <laughs> Arkadaşlar Shrek var görüyorsunuz moruk. Shrek. <laughs> Gayet iyi birader ya. Yok böyle bir şey ya. Böyle bir tane karı kafası koymuşlar. Ahmet'in manitası herhalde.
Yes.
<laughs>
<laughs>
Ejderha kafasını oğlum ne yaptınız buna? Bunu çok değiştirmişler.
Aga ejder bunların bir de mobların da görüntüsünü değiştirdik moruk.
İyi lan. Bunu koyamıyoruz herhalde.
Aga o ender gözü.
He, bu uçuyor değil mi bunlar?
Aynen moruk.
Arkadaşlar bu şekilde bakın. Şöyle gidiyorlar. Havada uçan <laughs> yüzler var moruk. Görüyorsunuz bakın. <laughs> Şöyle. Burada arkadaşlar Herobrine var. Ananı satayım. Güzel güzel. Şimdi burayı bir boşaltalım abiciğim. Şöyle hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle oralara benim yine. Evet, şimdi buradan devam edelim. Bu ne oğlum? <laughs> Bakın. Bunu da aldık. Sonra TNT neye çevirmiş adam? <laughs> Moruk ne yaptınız siz bana ya? Ay eyvah! <laughs> Oh shit bro. Oğlum arkadaşlar adamlar neler yapmışlar birader ya. <laughs> Bu var mıydı oyunda?
O yoktu aga.
Var mı? Ben mi?
Aynen.
Ama ismi Demir Çapa, aynısını yapmışlar neredeyse. <laughs> Oo, bu ne ama?
O aga o da yine yatağın üstündeki işaret.
Onu koymayalım değil mi?
Aynen.
Bu ne oğlum, bu baltayı nasıl yaptın?
Aga sen yani espriyi orada anlamak için yüksek kabiliyetin olması lazım.
<laughs> Ya.
Sen altın baltanın anca başına alırsın anlamında.
Ya bir şey ya. What? Bir dakika. Ha. Arkadaşlar şöyle bir time set çekelim. Time set. Tamam, sabah yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Bu ne? Bunu niye koyalım?
Çektim moruk.
He?
Ha yok o vagon. Ray koy.
Bunu niye koyalım?
Ray koyman lazım.
Rayın üstüne mi koyabilirim?
Aynen.
Tamam, şöyle yapalım. TNT koyduk arkadaşlar zaten. TNT'yi de bakarız. Ray koydu. <laughs> Eyvah. <laughs> Güzel olmuş. Gayet iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da böyle şey yapmışlar vagon. Şunu atalım bir. Babacım görüyorsunuz burada böyle bir TNT yapmış adam. TNT'yi şeye çevirmişler.
Nükleer.
Nükleer şeyin simgesine falan. Güzel olmuş, gayet iyi. Gayet işlevli yani işe yarar. Balta kaldığında <laughs> bunu ağlatmışlar arkadaşlar yani. Ne kadar şerefsiz adamsınız ya. <laughs> Bunu şöyle bırakalım arkadaşlar, şurada kalsın. Şöyle gördüğünüz gibi. Demir kazmanın <laughs> arabaya tutturmuşlar. <laughs> Bak bu elimizde kalsın şöyle. Arkadaşlar taş kazmada böyle gayet güzel yapmışlar moruk ya. Görüyorsunuz torun çekicini yapmışlar adamlar.
Tabii moruk.
<laughs> Kıyak. Arkadaşlar şimdi bırakalım şöyle. Demir balta. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Ne bu?
Oğlum bu banjo.
Banzo mu?
Evet.
<laughs> Oğlum adamlar ne yapmış birader ya. Demir çapa. Bu tam belli olmuyor ama. Heh, elimizde bir tık belli oldu arkadaşlar, görüyorsunuz böyle Azrail'in şeyine benziyor böyle.
Harbiden moruk.
Gayet güzel. Tamam, bunu da şöyle bıraktım. Baba baltanın çubuğu nerede? <laughs>
Aga sen altın baltanın anca başını alırsın.
Arkadaşlar adama çubuğunu koymamış. Sadece baltanın kafasını koymuşlar. Kafayı kopartıp elimize vermişler. Yok böyle bir şey. Elmas kürek yapmış adamlar ya. Yok birader böyle bir şey. Gayet güzel ya. Nice. Bunları da bırakalım. Şöyle. Bunları bırakalım arkadaşlar. Şimdi yenilerine geçelim birader. Şöyle biraz şuradan devam edelim. Baba. <laughs> Abi çok iyi. Aynı mod gibi arkadaşlar. Bu arada mod yok bakın görüyorsunuz. Birinin biri bizim kurulum modumuz yok bu. Hepsi pack'in içinde olan şeyler.
Harbiden moruk.
Vallahi birader. <laughs>
Oğlum onda bir şey yok.
Ha doğru, bunu yanlışlıkla aldım.
Netherite.
<laughs> Oy bravo oğlum, bunlar ne? Abi çok iyi moruk ya. Ne lan? Başarım kazandım onu.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Abi.
Eyvah Tufan eyvah.
<laughs> What the fuck? Oğlum Nokia telefon koymuş adamlar. Böyle bir şey yok birader ya.
Ne yapıyor oğlum?
<laughs> Ya bu Nokia bir elimizde kalsın. Arkadaşlar bu da böyle <clears throat> özel güçlü bir eldiven herhalde ama.
Ya tanışın şeyi moruk.
Aynen. Böyle gayet güzel arkadaşlar, bunu atalım şuraya. Nice. <laughs> Ama bu şey olmasa iyi olurmuş. Kare olmasa iyi olurmuş.
Aynen moruk.
Aynen o bir tık bozmuş yani. Ama idare eder ya. Güzel. Bunu da koydum arkadaşlar buraya. <laughs> Arkadaşlar kola kutusu var burada. Ezilmiş kola kutusu ama üstüne basmışlar yani, atmışlar basmışlar. <laughs> Güzel. <clears throat> Burası <laughs> Erikli bak, özel. Kesinlikle reklam yoktur. Reklam yok. <laughs> Reklam yapmıyoruz kardeşim benim.
Harbiden birader.
Reklam yok. Erikli'nin bir süt şişesini koymuş adam buraya. Görüyorsunuz. Coca-Cola'ya da reklam yok. Reklam yok moruk.
Harbiden birader.
Aynen yani yapmayın bak. Bu da çiğ çiş halini koymuş böyle tam <laughs> ezilmemiş hali. Gayet idare eder. Süt <laughs> kovası.
O da Milka çocuk eğitim sütü moruk.
Burada <laughs> bu sütle bunu değiştirmişler arkadaşlar. Gayet iyi. Bir tane bebe var burada. Bizim Umut'a benzer lan Umut.
Harbi.
<laughs> Alma ama, alma ama. Şöyle bir bırak şimdi şöyle. Heh. Oğlum bu olta ne?
Orta şey işte.
Oğlum bu Poppy Playtime'deki şey değil mi?
Evet o.
<laughs> Arkadaşlar adamlar Poppy Playtime'deki şeyi oltaya kodlamışlar. Yok böyle bir şey ya. Baksana birader. Güzel, bayağı işlevli yani arkadaşlar.
Harbi moruk.
Çakmak taşı. <laughs> Çakmağı da böyle bir şey yapmışlar. Gayet güzel.
Zippo moruk.
Zippo. Nice. Bunları da bırakalım kardeşim benim. Chat. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam. <laughs> Evet. <laughs> Bunu al. Şöyle adamlar. Oğlum kelepçe bile koymuşlar. Yok böyle bir şey. Bu var mıydı ama?
Onlar vardı.
Evet tamam. Zaten efektli bir şey koyamazsın herhalde.
Harbiden.
Bakayım şöyle. Bu var mıydı?
O şey biz ekledik onu yine.
Aynen aynen. Pokemon çünkü oyunda Pokemon değil. Lan! <laughs> Oğlum bu ne ya?
Yine sen moruk ha.
Oy! Abi Star Wars'ın kılıcını koymuşlar adamlar. Yok böyle bir şey.
Aga ben de dedim ya bizim texture pack'teki telefonlar daha iyi diye.
<laughs> Şimdi koymadık. Abi bu neydi ama ya, bu bir aralar popülerdi.
Aga Popit.
Evet popüler işte. Bir aralar popülerdi bu arkadaşlar. Herkes de vardı anasını satayım ya.
Stres çarkı gibi moruk.
<laughs> Aynen patlatıyordum ya, saçma bir şeydi. Makas, adamlar makas alalım gördüğünüz gayet işlevli güzel duruyor. Nice. Abi kelepçeye bak ya. Kelepçeye bak moruk. <laughs> Arkadaşlar adamlar kelepçe bile koymuş ya. Abi abone olursanız güzel olur.
Harbiden moruk.
Pokemon. Bak Pokemon'la ışınlanıyoruz, görüyor musun? Görüyor musun? Bak. Bak Pokemon'la ışınlanıyoruz abi. Gayet güzel. Bunları ben niye almışım ya? Dur. Bunları bırak.
Bak buna efekti olan bir şeymiş ya. Üstünde creeper olsa. <laughs> Ama bu tek bunu değiştirmişiz biz.
O da yarış arabası. Evet.
Ha, yarış arabası olmuş. Gayet güzel. Nice. Ben dedim herhalde hiçbir şey yok ama var mı oğlum? Ben bunu nasıl fark edemedim. Bak spoilerını bile koymuşlar. Gayet güzel. Bunu da bırak. Babacım bak Star Wars, Star Wars. Görüyorsun. Star Wars. Wars. Star Wars. Abi görüyor musun kılıcı? Lazer kılıcı koymuşlar adamlar.
Of.
Of. Var ya müthiş bir şey birader ya. Of. Şekil mi şekil. Güzel. Burada bir kılıç var. Bu ne kılıcı lan?
O da bilmem garip bir kılıç moruk.
Vallahi birader çok değişik bir kılıç koymuşlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da gayet güzel işlevli. Abi görüyorsunuz adam iPhone kaç bu moruk? 6 mı?
7 galiba moruk ya.
iPhone 7 yani. Bu 7 7 7 Plus olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama telefon dev gibi. <laughs> Şuna bak. Silah kadar büyük. Telefonu da şöyle bıraktık arkadaşlar. Gayet güzel. Bu ne abi? <laughs>
Fok balığı.
Fok balığı koymuş adamlar ya.
Fok balığı kabusunuz olmaya geliyor.
Geliyor. Bak bak adam fok balığını koymuş öyle. <laughs> Gayet güzel. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şuna yine aynı şekilde bir çekiç var.
Hayır o şey yoktu. O Minecraft.
Ha bu yok. Ha Minecraft bu. Bu da yok.
Hayır oğlum onları var.
Bunlar mı?
Onları
Aa. Bu özel set.
Aga <clears throat> onları bir üstüne giyer misin?
Bunları giyeriz. Oğlum bir sürü set var burada.
Evet.
Oğlum dur. Bunları da deneriz. Al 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 al. Arkadaşlar adamlar set bile yapmış ya. Oğlum çok iyi. Şunları bir deneyelim bakayım şöyle. Şöyle bir gel babacığım. <laughs> Bu ne oğlum? Ne Ahmet bu?
Aga şeyin kafası galiba ya. Bunun kafası.
Ha Bonnie'ye benziyor zaten. Lan neye benziyor bu? Bu şekilde arkadaşlar bir de şey koymuşlar. Böyle gayet iyi. Kırmızı bir pontul var. <laughs> Nice. Bir de şeyi böyle güzel arkadaşlar. Bayağı güzel bir set. Nice. İş görür yani arkadaşlar. Bayağı iyi oldu ya. <laughs> Güzel güzel bir texture pack kullanılır. Bunları bir at abicim. Üstümüzdekileri de şöyle tak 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 çıkar. Şimdi arkadaşlar bir de
Aga orada şeyleri de değiştirdik o zırh takma yerlerini.
Harbi mi?
Evet bak.
<laughs> Eyvah! Arkadaşlar görüyorsunuz troll face koymuş adamlar buraya bir tane de böyle kas şeyi. Bunlar böyle değişik. Güzel olmuş ha harbi. Sağlam.
Biliyoruz işte.
Hemen şöyle of abi Iron Man'e döndük moruk, nasıl yaptınız bunu ya? <laughs> Oğlum Iron Man olduk birader, yok böyle bir şey ya. Oh shit man. Bakın ya modsuz Iron Man oluyoruz, görüyor musun kardeşim? Adam modsuz Iron Man yaptı bize.
Harbiden biraz.
Yok böyle bir şey ya.
Sizi modla yapmaya devam mı?
<laughs> Bir de şunu takalım birader. Oh shit baba, tam kral olduk ha. Görüyor musun?
Ama tacı ters takmışım burada.
<laughs> Aynen o ters olmuş. Ters taraftan bakmak lazım şöyle. Gördüğünüz gibi. Yani gayet güzel arkadaşlar, işlevli moruk. Şunlar şöyle envanterde kalsın.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gayet.
En son altın setteydik moruk.
Aynen. Bak burada değişik setler daha var. Bu Among Us set mi ama ne bu?
Altın set işte aga.
He. Bak bu setin şeyi buymuş aslında, bu tacı. Şimdi şunlar da oğlum bunlar da YouTube şeyi mi? <laughs> YouTube seti. Baba YouTube seti de var. Hemen bunları da deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu daha deminki taç, şöyle Among Us'un şeyi var, eşyaları. Bunda mı arkada şeyi? Evet.
Aynen.
<laughs> Bunda arkada. Arkadan Among Us olduk arkadaşlar, bakın ya. Yok böyle bir şey birader. Güzel, gayet işlevli bir şey yani. Şunları da hemen şöyle bırakalım. Arkadaşlar bunları da bir takalım şöyle. Hala şunu üstümüzden çıkarmayı unuttum. Tak tak tak. Eyvah eyvah eyvah. Bak YouTube <laughs> görüyorsun YouTube ya. Bize bir şey yap ya, çakallık yap. <laughs> YouTube Maker.
YouTube hacker.
<laughs> Baba gayet güzel olmuş. Maskeli. Gördüğünüz gibi. YouTube'u hackleyen adam mı var? <laughs> Güzel.
Harbiden.
Nice. Arkadaşlar gördüğünüz gibi setler bu şekilde gayet güzel olmuş. Devam edelim hemen. Şuradan setlerde bak buradan sonra ne var? Babacım şu mesela. <laughs> Exit.
Aynen.
Yumurtaya ne yaptınız oğlum? <laughs> Roblox'un şeyini koymuşlar birader.
Oku mermi yaptık moruk. Hani AK-47.
<laughs> Güzel. Of birader adamlar yemek koymuş anasını satayım ya. Yok böyle bir şey birader ya. Of of of. Bu ne birader? Dur bu toteme koymuşlar bunu arkadaşlar. Totem Steve.
Aynen.
Gördüğünüz gibi şöyle. Değişik. Ama bu senin kendi şeyin değil mi birader ya?
Evet.
<laughs> Kendini oraya nasıl koydun oğlum? <laughs>
Oğlum yaparız.
Adamlar beceriyor ya. Kar topunu exit atıyoruz arkadaşlar ya. Çık dışarı diyor. Çık. <laughs>
Oğlum o kartopunu iyi deme. Çek dışarı.
Çık. <laughs> Exit. Güzel güzel, bu da güzel olmuş. Yumurta. Yumurta da gördüğünüz gibi şöyle. Lan ama ne yaptınız? <laughs> Bu ne? Bu ne? <laughs> Bir de uçuyor. Abi ne ya? Oh, çok, çok iyi ya. Abi bu ne Allah için? <laughs> Arkadaşlar gece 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 gülmekten öldük bile. Abone olup like atın Allah için adamlar neler yapmış ya. Evet. O baba yaydan keleşten bunun efekti de.
Yayın 8 animasyonu var moruk. Fark ettin mi?
He, aynen çektikçe keleş değişiyor mesela. Daha gerçekçileşiyor. Güzel güzel. Bu da arkadaşlar onun şeyi yani mermisi gibi ok yapmışlar. Gayet iyi. Ve elma var. Oo bir de yiyebiliyor. Oo sen bunu elmaya mı katladın bunu?
Evet. Oğlum elma ye zaten. Elmayı elmaya.
Güzel güzel. Arkadaşlar. Burada ne döner mi?
Ha. Et döner.
Bu da büyülü et döner. <laughs> Oh shit, büyülü et döner. Oo bak bunu da <laughs> lan!
Ama ne oldu bize?
Evet bu şimdi moruk.
Oğlum harbi bu niye ışınlıyor?
Onun özelliği o çünkü.
Harbi mi? Oo güzel güzel. Ben de ne oluyor anasını satayım. Gayet güzel olmuş. Devam. Oğlum ben hala şeydeyim ya. Köyde <laughs> tavuk yapmış adamlar moruk. <laughs> Oğlum hepsi öyle değiştirdiniz mi siz şeyleri, mobları?
Evet.
Eyvah. Onlara da bakarız o zaman.
Mısır var moruk.
<clears throat> TikTok yapmış adamlar. Bak TikTok kesinlikle sponsor değiliz.
Harbiden.
<laughs> Oo, mısır yapmışlar. Oo, Lays. Gayet iyi hamburger var moruk.
Domuza haram yaptık moruk sen.
<laughs> Aynen bunu almıyoruz kardeşim. Çiğ koyun eti. <laughs> Oo bu ne oğlum? Şey neydi bu yavşağın adı? Hugi Hugi.
Harbiden moruk.
Bak adamlar tavuğa da tavuk koymuş. Ya gerçekçi olsun diye. Selena mı lan bu?
<laughs> Bilmiyorum oğlum.
<laughs> Selena'ya benziyor. Moruk burada daha iyi.
La tavuk budunu kaçırdım bot.
Har ooo. Neyse dur şimdi bunları bir deneyelim ya. TikTok yiyoruz arkadaşlar ya. Yok bir şey. Yok böyle bir şey.
Aga bir şey çapa al moruk, tamam mı? TikTok yere ek.
TikTok yere mi ki?
He. Havuç ekiliyor yere. Her çapalar.
Dur. Tabi bir tane çapa alayım. Fark ediyor mu?
Fark etmez.
Tamam bunları neyi değiştireceğiz ama bir şey değiştirmemiz lazım. Tamam şunu bir değiştirmeyelim. Bunu nereye ekleyeceğiz ama?
Aga çimene git.
Tamam.
Ha, dur. Ona kemik tozu lazım doğru.
Kemik tozunu da alıyor. Lan <laughs> kemiği de değiştirmişti. Güzel güzel.
Havuç da <laughs>
Lan! <laughs> Abi bu ne? Bu ne oğlum? Daha büyüyor mu bu? Daha büyümüyor. Keşke böyle daha çok büyüseydi.
Bu da böyle moruk işte.
Vallahi güzel güzel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada da Lays yapmış adam. Devam et babacım. Kesinlikle sponsorluk, reklam hiçbir şey yok arkadaşlar.
Harbiden moruk.
Aynen. Burada da hamburger var. Görüyorsunuz gayet iyi. Çiğ koyun eti. Koyunun neresini koyuyoruz lan? Şeyini.
Kaburgası moruk.
Aa, evet Hugi Hugi'yi de yedik arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Hepsini yiyoruz. Tavuk yedik. Evet bu Selena mı? Yok değilmiş. Bu şeye benziyor. Neydi o?
Ne?
Selena'daki Aslı'nın sarışın hali. <laughs> Bu ne ama? Et döner mi?
Aga o balık.
Oo, balık ekmek.
Ekmek arası balık. Aynen.
Güzel. Nice. Bunları şöyle bırakalım. Devam ediyoruz. Ya, oğlum onu satayım oğlum, ne yaptınız ya? Aga bence burada bırakalım çünkü daha çok şey var herhalde.
Harbiden moruk da.
Video bayağı uzun oldu çünkü. Eğer güzel olur güzel etkileşim alırsak serinin devamını çekeriz abi. Texture Pack'i inceleme videosu 2 gelir. Doğru değil mi?
Harbiden birader.
Aynen. Bir abone olup like atın kardeşim benim. Bir yorum da yapın. Zeirox'un kanalında bırakıyorum. Ona da abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Açıklamada onun kanalında olacak. Doğru değil mi ama?
Harbiden birader.
Evet helal olsun, gayet iyi yapmış. O zaman sizleri seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.